Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şifa çalışmamızın üçüncü günü. Birinci gün şifa çalışmamızda evrensel yasalardan bahsettik ve alan temizliği yaptık. Etrafımızda bulunan tüm psişik saldırıların temizlenmesi için çalışmamızı yaptık. İkinci günde çakra dengeleme yaptık. Hayat enerjisinin vücudumuzdan kolaylıkla akması ve hayatımızdaki tıkanıklıkları açması için çakralarımızı dengeledik. Bugün üçüncü gün. E, bugünkü çalışmada his yüklemesi yapacağız. Çünkü daha sonraki günlerde yapacağımız çalışmaları alabilmek için blokajlarımız varsa şifaya karşı, iyileşmeye karşı, Yaradan'a karşı, kendimize karşı bu hisleri, bu blokajların ortadan kalkması için bu his yüklemelerini sizinle beraber yapacağız. Ve bu his yüklemeleri birçok alanı kapsayacak. Bütün olma, istenilme, yaşam nefesini alabilme, rahatlama, güvende hissetme, anda şifayı, mucizeyi alma, neşe içinde yaşama, sağlığa, mutluluğa, huzura izin verme, affedici olma, eğlenme, minnet duyma, inanç, şefkat, sakinlik gibi, alma verme gibi birçok alan için geçerli olacak his yüklemeleri olacak. Özellikle bu his yüklemelerini daha sonraki aşamalarda da yapacağımız şifa çalışmalarını alabilmek, daha net bir şekilde şifalanabilmek adına bunu yapacağız. Hayatımızın her alanına zaten aktarılmış olacak. Şifa çalışması için lütfen yorumlara evet yazmayı da unutmayın. Enerjiyi mühürleyin. Sizinle beraber önce bir izninizi alacağım. Ee, bu izinden sonra sizlere okuduğum, aktardığım tüm hisleri e, cümle bittikten sonra evet demenizi rica edeceğim. Bu şekilde e, hayatınızın her alanına, dört inanç seviyenizin her birine ve her bir hücrenize bu hisler yüklenmiş olacak. Bunun için e, rahat bir ortama geçmenizi, gözlerinizi kapatmanızı, sakinleşmenizi, mümkünse kalbinize odaklanmanızı isteyeceğim. Evet, başlayalım. Var olan her şeyin yaratıcısının en iyi ve en yüce şekilde sizlere aktaracağım bu hislerin yüklenmesinin her bir hücrenize, dört inanç seviyenizin her birine ve yaşamınızın her alanına yüklenilmesini, yüklenmesini ister misiniz?
Gözlerinizi kapatın, rahatlayın. Her bir cümleden sonra sesli olarak evet deyin lütfen. Başlayalım. Var olan her şeyin yaratıcısına tamamen bağlı olmanın nasıl hissedildiğini anlıyorum. Günlük hayatımı var olan her şeyin yaratıcısına tamamen bağlı olarak nasıl yaşayacağımı biliyorum. Var olan her şeyin yaratıcısının şifa yapmasına izin vermenin nasıl hissedildiğini anlıyorum. Var olan her şeyin yaratıcısının şifa yapmasına nasıl izin vereceğimi biliyorum. Var olan her şeyin yaratıcısının şifa yapmasına ne zaman izin vereceğimi biliyorum. İdraka sahibim. Kabule sahip olmanın nasıl hissedildiğini anlıyorum. Günlük hayatımı kabul ile nasıl yaşayacağımı biliyorum. Kendimi tamamen kabul etmenin mümkün olduğunu biliyorum. Kabule sahibim. Başka birinden şifa almanın ve kabul etmenin nasıl hissedildiğini anlıyorum. Başka birinden nasıl şifa alınır ve kabul edilir biliyorum. Var olan her şeyin yaratıcısının şifa perspektifini biliyorum. Başka birinden şifa almanın ve kabul etmenin nasıl hissedildiğini anlıyorum. Şimdi kabulü alıyorum. Günlük hayatımı güvenilirlik ile nasıl yaşayacağımı biliyorum. Bütün hareketlerimde güvenilir olmanın mümkün olduğunu biliyorum. Şimdi güvenilirim. Var olan her şeyin yaratıcısının başarma perspektifini biliyorum. Başarırım. Yedinci seviyeden var olan her şeyin yaratıcısının denge tanımını anlıyorum. Dengede olmanın nasıl hissedildiğini anlıyorum. Günlük hayatımı dengede olarak nasıl yaşayacağımı biliyorum.
Dengede olmanın mümkün olduğunu biliyorum. Hayatımı dengeliyorum. Anda olmanın mümkün olduğunu biliyorum. Anı takdir ediyor ve geleceği algılayabiliyorum. Yedinci seviyeden var olan her şeyin yaratıcısının sakinlik tanımını anlıyorum. Sakin olmanın nasıl hissedildiğini anlıyorum. Günlük hayatımı sakin olarak nasıl yaşayacağımı biliyorum. Sakin olmanın mümkün olduğunu biliyorum. Kıymet bilmenin mümkün olduğunu biliyorum. Kendi kıymetimi biliyorum. Kendim ve diğerleri için şefkatli olmanın nasıl hissedildiğini anlıyorum. Günlük hayatımı şefkatle yaşamayı biliyorum. Yedinci seviyeden var olan her şeyin yaratıcısının tam bütün olma tanımını anlıyorum. Tam bütün olmanın nasıl hissedildiğini anlıyorum. Nasıl tam bütün olacağımı biliyorum. Tam bütün olmanın mümkün olduğunu biliyorum. Tamam, bütünüm. Yedinci seviyeden var olan her şeyin yaratıcısının inanç tanımını anlıyorum. İnançlı olmanın nasıl hissedildiğini anlıyorum. Günlük hayatımı inançla nasıl yaşayacağımı biliyorum. İnançlı olmanın mümkün olduğunu biliyorum. Ben inançlıyım. Var olan her şeyin yaratıcısının affedicilik perspektifini biliyorum. Kendimi ve diğerlerini affetmenin mümkün olduğunu biliyorum. Ben affederim. Yedinci seviyeden var olan her şeyin yaratıcısının eğlenme tanımını anlıyorum. Eğlenmenin nasıl hissedildiğini anlıyorum. Eğlenmenin mümkün olduğunu biliyorum. Eğlenirim.
Var olan her şeyin yaratıcısının minnettarlık perspektifini biliyorum. Minnettar olmanın mümkün olduğunu biliyorum. Ben minnettarım. Günlük hayatımı nasıl dürüstçe yaşayacağımı biliyorum. Dürüst olmanın mümkün olduğunu biliyorum. Ben dürüstüm. Yedinci seviyeden var olan her şeyin yaratıcısının önem tanımını anlıyorum. Önemli hissetmenin nasıl hissedildiğini anlıyorum. Günlük hayatımı önemli hissederek nasıl yaşayacağımı biliyorum. Var olan her şeyin yaratıcısının önem perspektifini anlıyorum. Var olan her şeyin yaratıcısının önemli olmanın mümkün olduğunu biliyorum. Ben önemliyim. Yedinci seviyeden var olan her şeyin yaratıcısının anda şifa tanımını anlıyorum. Anda şifaya tanık olmanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Anda şifaya nasıl tanık olacağımı biliyorum. Var olan her şeyin yaratıcısının anında şifa perspektifini biliyorum. Anda şifaya tanık olmanın mümkün olduğunu biliyorum. Anda şifalarım var. Yedinci seviyeden var olan her şeyin yaratıcısının neşe tanımını anlıyorum. Neşeli olmanın nasıl hissedildiğini anlıyorum. Nasıl neşeli olunacağını biliyorum. Günlük hayatımı neşe içinde nasıl yaşayacağımı biliyorum. Var olan her şeyin yaratıcısının neşe perspektifini biliyorum. Neşeli olmanın mümkün olduğunu biliyorum. Ben neşeliyim.
Kendine ve diğerlerine aşırı eleştirel olmadan yaşamanın nasıl hissedildiğini anlıyorum. Dünya mükemmel uyum ve dengede olduğunda nasıl hissedildiğini biliyorum. Diğerlerine oldukları gibi olmalarına nasıl izin vereceğimi biliyorum. İnsanlara kendileri gibi olmalarına izin veriyorum. Yedinci seviyeden var olan her şeyin yaratıcısının mucizeler tanımını anlıyorum. Mucizenin nasıl hissedildiğini anlıyorum. Mucizenin ne zaman olduğunu biliyorum. Bir mucizeyi nasıl ortaya koyacağımı ve ona nasıl tanık olacağımı biliyorum. Günlük hayatımı mucizelerle nasıl yaşayacağımı biliyorum. Var olan her şeyin yaratıcısının mucizeler perspektifini anlıyorum. Mucizelere tanıklık etmenin mümkün olduğunu biliyorum. Mucizelerle yaşarım. Yedinci seviyeden var olan her şeyin yaratıcısının rahatlama tanımını anlıyorum. Rahatlamanın nasıl hissedildiğini anlıyorum. Günlük hayatımı rahatlayarak yaşamayı biliyorum. Rahatlamanın mümkün olduğunu biliyorum. Ben rahatlarım. Güvende olmanın nasıl hissedildiğini anlıyorum. Ne zaman güvende olacağımı biliyorum. Nasıl güvende olabilirim biliyorum. Günlük hayatımı güvende olarak yaşamayı biliyorum. Yedinci seviyeden var olan her şeyin yaratıcısının yaşam nefesi tanımını anlıyorum. Nefes almanın mümkün olduğunu biliyorum. Nefes alırım. Lütfen evet deyin. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu.